İlçe Teşkilatı olarak bugün bizim için çok değerli olan Eskişehir'imizde son süreçte gözümüze çarpan, özünde çok garipsediğimiz bir durumu paylaşmak istedik. Hızlı tren garımız Tepebaşı çıkışının yanında olan, önünde bulunduğumuz otoparka bir süre önce asılan tabelada Ankara Demirspor Eskişehir Tepebaşı Şubesi ibresi ilgimizi çekti. Yani açılımı. Buraya Eskişehirlerin verdiği paralar Ankara'da bulunan TFF 2. Lig Beyaz Grup'ta mücadele eden Ankara Demirspor Kulübü'ne gitmektedir. Konu bizim açımızdan Eskişehir sahipsizliği ve Eskişehir kamuoyuna beyan edilen bazı iddialı cümlelerin anlamsızlığının göstergesidir. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Taşımacılık Genel Müdürü'nün kulüp başkanı olduğu Ankara Kulübü, bürokrat kararıyla Eskişehir'e gelmiş, Eskişehir halkı ve sporuna kaynak olabilecek bir alanı çevirmiş bulunmaktadır. Yani Eskişehir'den bir Ankara Kulübü'ne akar sağlanmıştır. Eskişehir halkının oylarını binbir vaat ve iddia ile alan sayın milletvekillerine sesleniyorum. Etki alanınıza giren bürokratlara karşı yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Burası benim şehrim diyebilecek hiç mi nefesiniz yok? Eskişehir'e sahip çıkma duygunuz mu yok? Siyasetin en içinde olan Eskişehirspor ve Eskişehir Demirspor başkanlarının bu konuda hiç mi itirazları yok? İktidar Partisi'nin kudretli il başkanları, siz bu konuya ne diyorsunuz? Biz İYİ Parti Odunpazarı İlçe Teşkilatı olarak buradan bu konuyu asla kabul etmediğimizi beyan ediyoruz. Eskişehir'in kaynakları Eskişehirlilerin ve Eskişehir çocuklarının hakkıdır. Bunu savunup bunu söyleyeceğiz. Eskişehir'deki sayın 3 iktidar milletvekili, sayın 3 muhalefet milletvekili, bu konuyu siz takip edecek misiniz? Yoksa biz Eskişehir'e karşı sorumluluk hisseden, her talep ettiğimizde yanımızda olan 38 İYİ Partili milletvekilimizden birini buraya çağırıp açıklama mı yaptıralım? Konuyu Eskişehirler adına meclise mi taşıyalım? Eskişehir'e sahip çıkılmasını biz sağlayalım mı? Yaptık, yaparız. Aşkımız Eskişehir'e sahip çıkar, sesi oluruz diyoruz. Muhataplarından açıklama ve hareket beklediğimizi vasıtanızla duyuyoruz. Saygılarımızı sunuyorum.